Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Bir insan sadece farzları kılsa, sabah namazının iki rekatı, öğlen dört, ikindi dört, akşam üç, yatsı dört, bir de üç rekat bitir. Bu Müslüman namaz kılan Müslüman sayılır mı? Cevap sayılır. Çünkü Allah'ın kıyamet günü, muhakkak hesap olarak önümüze çıkaracağı şey o farz namazlardır. Peki nafile sünnet dediğimiz namazlar ne oluyor? Bu namazlar bizim o namazlarımıza da destek olacak namaz ehli olma, namaz atmosferinde yaşama kalitesi sağlıyor, sevap getiriyor. Bizi daha namazlı Müslüman haline getiriyor ama farzları kılan namaz kılıyor sayılır. هيبة دار قبة ثوابنا رمضان والحمد لله رب العالمين